Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemi için doksan üç ülkeden dört bin altı yüz yirmi sekiz uluslararası öğrencinin üniversiteye başvuruda bulunduğunu söyledi.
doksan üç ülkeden dört bin altı yüz yirmi sekiz öğrencinin başvurusu oldu. Bizim için de gayet mutluluk verici. Bir kere ülke sayısı çok fazla, doksan üç ülke. Trakya Üniversitesi'nin tanınıyor, biliniyor ve tercih ediliyor olması bizi mutlu ediyor.
Trakya Üniversitesi'nin Balkanlar başta olmak üzere birçok ülkede bilinirliğinin arttığını dile getiren Tabakoğlu, bu yıl uluslararası öğrencilerin tercihlerinin ilk sırasında bilgisayar mühendisliğinin yer aldığını belirtti.
E, kırk iki bin beş yüz öğrencimiz var. Bunun beş bine yakını uluslararası öğrenci. E, tabii burası bir değirmen gibi. Mezun oluyorlar, yenileri geliyorlar. Mezun oluyorlar, yenileri geliyorlar. Her yıl biraz daha arttırmaya gayret ediyoruz uluslararası öğrenciyi. Çünkü burada bir network oluşuyor. Ee, bizim öğrencilerimiz de seksen bir ilden gelen öğrencilerimiz de onların bir arada bulunmaları çok ciddi, çok önemli bir eğitim ortamı oluşturuyor aslında. Burada yetişen her çocuğun pek çok ülkeden dostu, arkadaşı oluyor. Bu da hem ticarete, hem eğitime, hem çok farklı konulara ciddi bir katkı oluşturuyor. Bu sene de ciddi bir başvuru aldık. Biz özellikle Balkanları hedeflemiş bir üniversiteyiz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
yüz on iki tane Avrupa ülkelerinden başvurumuz var. Amerika'dan bile on bir başvurumuzun olması bizi sevindiriyor. İnşallah bu tercihler yapıldıktan sonra biz genellikle bir ikinci tercihe daha giriyoruz. Çünkü öğrenciler belli bir sırayla yerleşirler. Ondan sonra boş kalan kadrolarımız olur. Onlara bir ikinci yerleştirme daha yaparız. Bu yıl bilgisayar mühendisliği ilginç bir şekilde bin üç yüz otuz beş ile en yüksek tercihi almış. Arkasından diş hekimliği bin üç yüz yirmi iki, tıp fakültesi bin iki yüz yirmi bir, eczacılık bin yüz on altı, sonra hemşirelik, mimarlık, fizyoterapi, işletme, elektronik mühendisliği şeklinde listemiz devam ediyor.